Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir süredir yaptığım ve sonucundan çok memnun kaldığım öksürüğü önleyici, gribe karşı çok etkili olan zencefilli çay tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Zencefilli çayımız için öncelikle şöyle taze zencefil, şu miktar yeterlidir bizim için. Bir adet limon, bir tane yeşil elma ve daha sonra kullanmak için, yani çayımızı lez-, tatlandırmak için, e, bal kullanacağız. Ve yedi sekiz adet de karanfil. Öncelikle zencefilimi minik minik doğruyorum. Yine limonumu da aynı şekilde küçük küçük doğrayacağım. Elmalarımı da doğradım. bir buçuk litre suyumu tencereye alacağım ve diğer malzemelerimi koyup kaynatacağım. bir buçuk litre suyumu tencereye koydum. Şimdi sırasıyla önce zencefilleri ekliyorum. Yarım limonum vardı, onu da ekliyorum. yedi sekiz adet karanfil. Bir bütün elma. Çayı bu şekilde on dakika kadar kaynatacağım. on dakika kaynadıktan sonra beş dakika dinlendireceğim ve çayım hazır hale gelmiş olacak. Zencefilli çayım on dakika kadar kaynadı. Elmalar yumuşadı, zencefiller de yumuşadı. Şimdi ben bunları, e, şey süzmeyeceğim. Çaydanlığıma alıyorum. Elma dilimlerini tek tek çaydanlığa alacağım ve sonra da suyunu ilave edeceğim. Çaydanlığımın kapağını kapatıyorum. Elmalı, limonlu, zencefilli bitki çayımın servisi hazır. Bardağımı boşaltıyorum. Çayıma bir kaşık da bal ilave ediyorum. Elmalı, limonlu, zencefilli çayım servisi hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olmasını diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.